Bilim insanları Güneş sisteminden yüz yirmi ışık yılı uzaklıkta iki kahverengi cüce yıldız etrafında dönen iki M bin beş yüz on isimli bir öte gezegen keşfetti. Gezegenin Tatooine benzeri yapısıyla ilgi çektiği ve yörüngesinin yıldıza dik olduğu bildirildi. A B D'de yapılan bir araştırmada çocuklukta yaşanan olumsuz deneyimlerin beynin bilişsel ve davranışsal alanlarında gelişimi olumsuz etkilediği tespit edildi. Beyaz madde kalitesindeki düşüş, çevresel ve sosyal faktörlerle bağlantılı bulundu. İngiltere merkezli bir araştırmada James Webb Uzay Teleskobu verileriyle K iki on sekiz b gezegeninde yaşam olasılığına işaret eden kimyasal moleküller tespit edildi. Atmosferde bulunan dimetil sülfit ve benzeri bileşikler biyolojik yaşamın izleri olabilir. Kongo'da yapılan bir çalışmada bonoboların farklı sesleri birleştirerek anlamlı yapılar oluşturduğu gözlemlendi. otuz şempanzeden alınan yedi yüz ses kaydı, insan dışı canlıların karmaşık iletişim becerilerine dair yeni ipuçları sundu. Çin'de düzenlenen Pekin Yarım Maratonu'nda ilk kez insansız robotlar yarıştı. Tiangong Ultra isimli robot yirmi bir kilometrelik parkuru iki saat kırk dakikada tamamlayarak yarışın galibi oldu. Çinli bilim insanları H L üç nükleer füzyon reaktöründe yüz milyon derece sınırını aşarak güneştekine benzer sıcaklık değerlerine ulaştı. Reaktör füzyon enerjisi üretimi konusunda kritik bir eşik atladı. A B D'deki bir deneyde lazerle özel olarak uyarılan göz hücreleri sayesinde Ola adı verilen, insan gözüyle doğal olarak görülemeyen yeni bir renk tonu keşfedildiği iddia edildi. Uzmanlar rengin gerçekliğini tartışmaya devam ediyor.